Değerli partilerimiz, Sayın Genel Başkanımız sizleri
Sen göremiyorsun tabii, ayrı mesele.
Yakından gördük. Çıkacaklardı değil mi? Bizim çıktığımız yere çıkacaklardı.
Sevgili Mezitliler, çok değerli kardeşlerim. Bu <clears throat> son yerel seçimlerde sesimi duyurabiliyorum ama kendimi göstermek için yapabileceğim fazla bir şey yok. Var mı orada? Ha? Orada. Sen de in aşağı, in aşağı. İn, tamam.
Şurayı da açarım abi. Şurayı da açarım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sevgili Mezitliler, çok değerli kardeşlerim. Bugün Mezitli'ye son seçimlerde belediye başkan adayımız Uğur Yıldırım'ı destekleyerek Mezitli Belediye Başkanı olarak seçtiğiniz için sizlere teşekkür etmek üzere geldim. Sizlere ve sizlerin şahsınızda bütün Mezitlilere bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne gösterdiğiniz güven, verdiğiniz destek için yürekten teşekkür ediyorum. Bu desteğin bizim için büyük önemi var, büyük değeri var. Mersin'de bu seçimlerde hiç kuşku yok, Büyükşehir Belediye Başkanlığı bizim için büyük önem taşıyordu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmayı arzu ediyorduk. Bu doğrultuda büyük mücadele verdik. Değerli Belediye Başkanımız Macit Özcan Mersin'e büyük hizmetler yaptı ve bu hizmetleri Mersin halkı tarafından takdir edildi ve Mersin'e Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Bundan büyük mutluluk duyduk, onur duyduk. Ama bu seçimde en ilgiyle izlediğimiz seçimlerden birisi Mezitli seçimiydi. Mezitli'de de almayı çok istiyorduk. İçimizden, gönlümüzden o geçiyordu. Eksik olmayın Mezitli halkı bize bu fırsatı verdi. Hepinize yürekten teşekkür ederim.
Mezitli'de belediyemizin başarılı çalışma yapması hiç kuşku yok. Büyükşehir Belediyesi ile el ele vermesine, dayanışma içine girmesine, işbirliği yapmasına büyük ölçüde ihtiyaç vardır. Geçmişte de Macit Özcan Başkanımız Mezitli'ye çok sahip çıkmıştır, çok destek vermiştir. Mezitli'nin sorunlarını çözmek için büyük gayret göstermiştir. Sanıyorum Mezitli halkı bunu da takdir etmiştir. Ve önümüzdeki seçimde gene Macit Başkan'ın Mezitli'ye sahip çıkmasını istemektedir, talep etmektedir. Bu anlayışı doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı olarak hepimizin çok sevdiği, dürüst, haysiyetli, onurlu, pırıl pırıl, şeffaf bir belediye başkanlığı Uğur Yıldırım'ı burada seçmiştir. İnanıyorum önümüzdeki dönemde de Mersin Büyükşehir Belediyesi Mezitli'ye sahip çıkmaya devam edecektir. Mezitli pek çok beldenin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş yeni bir ilçe niteliğindedir. Şimdi bunların tümü artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışıyla kaynaştırılmayı, birleştirilmeyi, bütünleştirilmeyi ve Mersin'in hemen yanı başında bir önemli merkez olarak, Mezitli merkezi olarak ortaya çıkmayı bekliyor. Bunu yapacağız. Arkadaşlarımızın bu doğrultuda güzel projeleri var. İnanıyorum Mezitli önümüzdeki dönemde Mersin'in yükselen yıldızı olarak hak ettiği yeri alacaktır.
Akdeniz'in Çankaya'sı olacak. Ankara'nın Çankaya'sı.
Evet, evet. Evet, bunu hak ediyor Mezitli. Bunun bilincinde olan Mezitli'de bir belediye başkanı var. Mersin'de bir belediye başkanı var. El ele vereceklerdir ve Mezitli'yi gerçekten çağdaş bir kent, bir metropolün hemen yanı başında önemli bir çekim merkezi haline getireceklerdir. Buna güveniyorum. Tabii bu seçimler önemli oldu belediye başkanları bakımından, kimlere hizmet verileceği bakımından, görev verileceği bakımından. Ama ayrıca Türkiye'nin gidişatına yön verme açısından da bu seçimler çok büyük önem taşıdı. Ve bu seçimlerde halkımız, Mersin halkımız, Mezitli halkımız Türkiye'nin çağdaş yüzüne, çağdaş birikimine, Cumhuriyet değerlerine, Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkmıştır.
Size yakışan budur. Sizden bütün Türkiye'nin beklediği buydu. Bunu en güzel şekilde yerine getirdiniz ve bütün Türkiye'ye de bir umut ışığı yaktınız. Herkes Mersin'e bakıyor. Ne güzel Mersin diyoruz. İyi ki sen varsın, iyi ki sen varsın. Bu şimdi sadece Mersin'de ortaya çıkmadı. Antalya'da ortaya çıktı, İzmir'de ortaya çıktı, İstanbul'da çıktı, Trakya'da çıktı, Giresun'da çıktı, Sinop'ta çıktı, Artvin'de çıktı, yurdun dört bir köşesinde çıktı, çıkmaya da devam edecek. Türkiye'nin gidişatı belli olmuştur. Türkiye bir dönüşümün eşiğindedir. Böyle gelmiştir ama böyle gitmeyecektir. Artık AKP'nin gidişi belli olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelişi de belli olmuştur. Önümüzdeki seçim Türkiye'de bir iktidar değişimi seçimi olacaktır. Türkiye bunu hak ediyor. Yaşadığımız olaylar, sıkıntılar bunu kaçınılmaz hale getiriyor. Artık yeter, geldiğimiz yere geldik. Şimdi yeni bir açılım dönemine ihtiyaç var. O dönemi hep beraber milletçe el ele verip açacağız ve tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin önünü açmak, ufkunu açmak, adaletsizliklere son vermek, haksızlıklara son vermek, yolsuzluklara son vermek, Türkiye'nin şerefini, onurunu, bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü, ulusal dayanışmasını tekrar ayağa kaldırmak için Cumhuriyet Halk Partisi'ni halkımız iktidara getirecek. Bunun işaretlerini bu seçimde aldık. Çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki dönem çok renkli olacak, çok hareketli olacak. Büyük köklü değişimler yaşanacak. Bunu görüyorum şimdiden. Hep beraber bu dönüşümü birlikte gerçekleştireceğiz. Bize bu gücü verdiğiniz için, bu umudu verdiğiniz için, Türkiye'nin ufkunu önünü açtığınız için ben kendi adıma, Cumhuriyet Halk Partisi adına, Türkiye'deki namuslu, dürüst, ülkesini seven, vatanını seven bütün insanlar adına Mersinlilere ve Mezitlilere teşekkür ediyorum. Tekrar güzel günlerde hep beraber olacağız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanım. Işık saçtınız, onurumuz oldunuz, güç verdiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanım.
Gözündeki yaşlar bile akar deniz deniz diye. Hele deniz deniz deniz, yede deniz deniz deniz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Mezitliler.
Genel Başkanımız, Genel Sekreterimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız, Parti Meclisimiz, milletvekillerimiz, tüm belediye başkanlarımız.